Merhaba, ben geldim. Anlık falları çok severim. Hissettiğim anda hemen bakmak isterim. Plansız, programsız, spontan bir kahve falı. Uyumlanmanı diliyorum. Abone olursam mutlu olurum. Alma verme dengesini koruyalım. Benden size, sizden bana kafanızdaki soru işaretlerine bir cevap. Ruhunuza bir damla huzur olsun. Ben o kadar güzel gördüm ki hemen bu videoyu çekmek istedim. Şimdi burada 3 yıldır özellikle 3 yıldır ağır bir süreç geçiriliyor. Ağır bir süreç var. 3 yıldır devam eden bir döngü, zor bir dönem. Ayaklarının altında 2 tane hane, 2 e, olay ayağının altına düşmüş. Neden senin ayağının altında? Çünkü canını çok yakmış 2 insan, 2 hane, 2 mevzu ve 3 yıldır bir döngünün içinde dönüp durmuşsun. Özellikle canını yakan insanlardan birinin arabayla alakalı bir mevzusu bugünlerde olmuş da olabilir. Duyacak da olabilirsin. Şu önümüzdeki günler içerisinde şimdi bunlar senin ayaklarının altına düşmüş. Burada iki vakit var. İki hafta olabilir, iki ay olabilir. Duyguların değişti, kendini toparlamaya başladın. Ne kadar e, canım acıyor desen de bir yanında bir dinginlik, bir ferahlama var. Yok mu? Yalan mı? <laughs> ben böyle hissediyorum. A harfinde bir insandan çok güzel bir haber alacaksın. Şimdi gelelim şu konuya. Beni bu kadar heyecanlandıran şey ise şu üçüncü kişi ilişkileri var ya hani işte ayrılıklar bir başka insanın neden oluşu tarumar olmayan neden mevzular mutluluğunu senin elinden alan insan ve senden giden insan. Bir kere böyle iyi bir süreç geçirmişler. Yani bir eğlenmişler, bir gülmüşler, tamam mı? Bir böyle ferah bir dönem geçirmişler. Ve sen de uzaktan uzağa durmuş seyretmişsin. Sadece bakmışsın. Ben sana şimdi ne olduklarını, ne halde olduklarını söyleyeceğim. Bak şimdi. Şu ortadaki sensin. Bu senden giden. Senden giden adam. Burada ise buna sebep olan kadın. Biri bu tarafa düşmüş, biri bu tarafa düşmüş. Bunlar birbirlerinden ayrı düşmüşler. Bir net ayrılık olmasa da kişiler arasında sağlam bir mesafe oluşmuş. Şu an bir çıkmazın içerisinde iki insan var ve sen bu adama doğru bir dönüp bakmışsın. Adam da pişmanlık içerisinde sana bakıyor. Çok ciddi nankörlük görmüşsün. Canın yanmış. Baya baya iliklerine kadar işlemiş bu acı senin. Ama bu adamın başı önünde ve pişman. Şimdi bu erkeğin hayatında bir değişim olacak. Belki yer değişimi, belki mekan değişimi, belki iş değişimi, her neyse bir değişim bu adamın hayatında gerçekleşecek. Bunu duyacaksın, göreceksin, haberini alacaksın. Üç gün var, çok net üç. Sen de görüyor musun? Çok net üç. Üç vakit, bir haber, T harfinde bir insan. Burada L harfinde bir insan ve çok net bir haber alacaksın. Şimdi burada öyle biri varmış ki senin çok yakınında sana nefsi akmış, nazarı akmış. Belki evine gidip gelen biriydi, belki iş hanende olan biriydi. Belki yakın bir dostundu ama baya baya ağır bir nazar etkisi el altında kalmışsın sen. Şimdi öncelikle bu etki yavaş yavaş senin üzerinden akmaya, sen arınmaya başlamışsın. Bu çok güzel. Burada ayrı olduğun, acı çektiğin insanla bir görüşmen, bir kavuşman, bir buluşman söz konusu önünde ya iki hafta ya üç hafta bu süreç içerisinde alacağın net haberler var. Senin ilişkine, senin mevzuna e, zaten 3 kere 4 kere nokta konulmuş. Yani sen bu insanla 3 kere 4 kere bir problem, canını yakan bir durum yaşamışsın. Bunların hepsi arkanda kalacak. Şimdi burada bir haber var, bir kupa. Bu maddi anlamda bir iyiliğin, oluşacak bir bereketin işaretidir. Maddi anlamda bir yenilik hayatında olacak. Temiz bir nokta konulacak. Şimdi öylesine bu çark dönmüş ki canını yakan pişman olmuş. Canının yanmasına sebep olan şu an bir keder içerisinde maddi anlamda bir iyileşme sürecim var haksızlığa insanlar tarafından uğramışsın. İnsanlar yaptıkları şeylerin farkına varmış. Güzel bir dönem. Bu falı dinleyen, denk gelen her kimse onun önünde. Ben bunu çok güzel gördüm. Topuklu bir ayakkabı sana zarar veren kadın. Sen dinleyen erkek ol, kadın ol. Hiç fark etmez. Bakın topuklu ayakkabı giyen bir kadının zararını görmüşsünüz ama bu tesir artık yok. Yani ben burada çok çok güzel gördüğüm için hemen böyle size bu videoyu çekmek istedim. Söylediğim gibi dimdik durmuşsun, önündeki güzel olayları seyrediyorsun. Bu şekilde kendinden emin bir şekilde ki ayakların bu sıkıntıdan ayrılmış, kafan rahat olacak, kalbin rahat olacak. Ben daha ne söyleyebilirim ki? O kadar güzel çıkmış ki. Çok güzel haberler senin önünde. Sabret, seyret. Hoşçakalın.